Aha, bir klibimden pişmanım.
Ve onun ne olduğunu asla söylemeyeceğim.
Atiye. Söyle söyle hadi.
Hayır.
Reytingi düşer klibin şimdi onu söylersin.
Peki e, yok.
Hayır, tam tersi izlenmesi artar bence.
Aynen, o yüzden istemiyorum.
O, o da olabilir.
Sırf o yüzden.
Ha, o...
Ha, o da olabilir.
Artmasın.
<laughs> O yüzden söylemeyeceğim.
Artmasın diye.
Kaç klibin var YouTube'da?
Oo, bayağı var galiba.
Kaçtır yani?
Herhalde bir otuz kırk klibim vardır.
Vallahi ben otuzunu, otuzunu, otuzunu
Ama çok merak ettik şu anda.
Sonra size söylerim.
izlesem hangisinden pişman olduğunu bulurum gibi geliyor biliyor musun?
Evet, tamam.
Tamam, belki sen bulursun sonra. Bakarız.
iki bin on beşte söylemişsin. iki bin on beşe kadar olan kliplerini izleyip bulabilirim.
Hmm.
Yorum yok.
Atiye'nin pişman olduğu klibi bulup yayınlayacağız bir sonraki hafta.
<laughs>
Sonraki haber. Bakım konusunda tembelim.
Ya evet, yani çalıştım.
Öyle mi diyorsun?
E, hem kuaförler hem makyöz bana çok kızıyor.
Araba değil yani.
Niye hiç saçına bakım yapmıyorsun, yüzüne bakım yapmıyorsun, işte böyle olur mu falan kızıyorlar bana.
E doğal bir insansın.
E,
Senin için önemli olan senin müziğin, duygularını ifade etmek bitti. Bu kadar net.
yok yani biliyorum hani bu da e, önemli bir şey ama e, gerektiği kadar yapmıyorum. Ha mesela bazı kadınlar vardır her hafta e, işte kuaföre gider, işte manikür pedikür falan yaptırır, işte bakım yaptırır.
Ha ha. Hı hı.
Ben bazen üşeniyorum. E, çok sevmiyorum.
Ya her halin güzel ya.
Birilerinin devamlı saçımı taramasından falan hoşlanmıyorum. Bazı insanlar çok seviyor hani devamlı işte kuaföre gideyim, oje sürdüreyim, bilmem ne yaptırayım.
Gökhan abinin sürekli sakalını tarayan bir adam var. Konuşurken biri geliyor sakalını tarıyor böyle.
Sakal, sakalcım var.
Sakalcı. Yağlıyor böyle sakal.
<laughs> Bir de şey kimyasal şeyleri çok sevmiyorum. Ee, böyle işte kozmetik şeylerde doğal ürünleri tercih ediyorum falan filan.
Anam gibi bir insan çıktı. Annelerimiz gibi bir kız çıktı.
İşte bitki çayı içiyorum mesela.
Star diye ağırlıyoruz, annelerimiz gibi bir insan çıktı.
Öyle. <laughs>
<laughs> Vallahi billahi. Bir sonraki haber. Yıllar sonra bir kardeşim olduğunu öğrendim. Hadi canım.
Aa.
Ablam olduğunu öğrendim.
Allah Allah.
Evet, evet. Adı Miryana.
Kaç yaşında öğrendin?
Birkaç sene önce öğrendim ben.
Ha.
Ama ben yok, şöyle çok küçük e, yaştayken babam bana ve anneme böyle bir şeyin olabileceğini zaten söylemişti.
<laughs> Ulan.
Yani böyle bir durum olabilir. Bir gün kapımıza falan şey yapılırsa şaşırmayın ama olmayabilir de. Çünkü orası biraz şey hani muammalı.
Baban sizi karşınıza al, karşısına aldı ve dedi ki bakın dedi. Bir kardeş daha olabilir ama olmayabilir. Tam emin değilim dedi.
Kardeş değil.
Diyor sana kardeş dedi.
Kardeş değil abla.
Ha.
Yani bizden çok önce olan e, bir şey.
Tamam, sonuçta
Aha.
Yani kardeş
kardeşin ama.
Kardeştir ya. Kardeştir o.
anlamında, hani
Okey.
Yani küçük kardeş
kardeş olmak anlamında.
Ha okey evet.
Küçük de büyük de
değil, büyük kardeş ama.
Büyük kardeş.
kardeştir. Evet.
Evet evet tamam.
Annen peki ona tamam o gelirse bakarız mı dedi yoksa çıldırmadı mı annen?
Hayır biz merak ettik.
Aa nasıl bir tip dediniz?
Bir...
Hemen tanışalım mı dediniz?
Dedik yani gerçekten acaba olabilir mi falan filan.
Müge Anlı'yı aradık.
<laughs> Yanlış
Ondan sonra ben birkaç
Bir tane kardeşimiz var ya.
programa
<laughs> birkaç
Ne yapalım?
bağlı.
sene önce ben de babama dedim ki yani bunu bir araştıralım.
Babam olabilir de diyor.
Çünkü ben merak ediyorum. Ee, sonuçta hani e, kardeşiz. Ee, evet sonra araştırmaya başladık.
İlginç bir şey ama.
Bulduk yani birini ama emin değildik o mu değil mi? Ama sonra fotoğraflarını araştırınca dedim ya bu, babama o kadar benziyor ki benden bile daha çok babam benziyor. Ee, kesin kesin
Genetik olarak anlaşılmıyor musun? Benzerlikten sen benim kardeşim diye sarılmamışsındır herhalde.
Nasıl?
Genetik bir e, bir şekilde onlar çözülmüyor mu?
Tabii sonrasında sonrasında tabii tabii test falan
Ya resimlerden babama benziyor deyip de.
D N A falan testi
yapıldı. D N A
Aa.
yapıldı.
testi yapıldı ve e, öyle olduğu ortaya çıktı.
Hiç yoktan mirası paylaştım biliyor musun? Saftirik gibi gittim buldum başına bir bela aldım biliyor musun?
Ben çok safım.
Gerçekten ha.
Ay ben çok şey kazandım. Çünkü çok iyi anlaşıyoruz. Birbirimizi çok seviyoruz.
Ya benle de onlar herkesle anlaşırsın.
Ha, ne güzel.
Paranın yarısını vermenin alemi yok anlaşmak için ya. Ben kendi öz kardeşimden kurtulmanın yolunu arıyorum Atiye. Gerçekten yıllar sonra bir kardeşim olmadığını anladım diyorsun. Ablası bir şarkı mı yazmış? Kulağıma fısıl... Aa, ablan şarkı mı yazmış bu konuya?
Evet, sonra beni, benim için bir şarkı yazdı. O da
Müzisyen mi o da yoksa?
Ay duygusal.
o da müzisyenmiş.
Aa, Allah Allah, çok
Evet.
Ne, Alicia mıydı neydi?
muhteşem.
Genetik demek ki.
Aynen.
Dalia mıydı? Dalia.
Mi, Miri,
Miriana.
Mi, mi, bilmem.
Miriana.
Kafam niye? Miryana.
Dalya. Dalya ne?
Miryana'yı nasıl unuturum ya?
Dalya ne ya?
Dali.
Miryana'yı unuttum diye bana kızamasın. Ayşe değil, Fatma değil. Lütfen rica ederim. Görelim mi Miryana'nın şarkısını?
Schwester, Schwester, ich trag dich bei mir, ich trag dich bei mir. Schwester, Schwester, ich trag dich bei mir, ich trag dich bei mir. Schwester, ich trag dich bei mir, ich trag dich bei mir. Schwester, ich trag dich bei mir, ich trag dich bei mir. Schwester.
Çok e, dinlerken çok e,
Orada duygulandın değil mi?
Duygulandı.
duygulanıyorum. Evet, çünkü gerçekten çok tuhaf bir duygu. E, o kadar benziyoruz ki <laughs> birbirimize.
Mirası paylaşmak.
E, ve yıllarca aynı şehirde yaşayıp birbirimizden yani hiç haberimiz yoktu. E, konser mi şey?
Hollanda'da mı?
Ha şey <laughs> Miriana, Bremen.
Yok, yıllarca aynı şehirde yaşayıp haberiniz yok.
Ben de Bremen doğumluyum.
Değil mi? Ha.
Evet.
Werder Bremen üst oluyor zaten.
Ka- kaç bin kişilik bir şehir? Yani ne, ne kadar kişi arasında bir, hani yaklaşık nüfusan...
Vallahi onu tam tam olarak bilmiyorum ama o gerçekten gerçekten bilmiyorum.
Belki hani yıllarca karşılaşmışsınızdır ve o daha duygusal bir şey yani.
Olabilir. Evet, evet olabilir.
Böyle aynı mekanda oturmuşsunuzdur.
Yani ikiniz de müzisyensiniz, şarkı söylüyorsunuz.
Çok fazla müzisyen yok yani şeyde Bremen'de aslında.
Ben aynı aynı yerde denk gelmiş olabilirsiniz.
Ay şey ne?
Ee,
E, an, sözler, sözler ne canım kardeşim?
yanımdasın, yanımdasın. Ee, yani birbirimizden uzak olsak da hep beraberiz aslında.
Hmm.
Ondan sonra işte o e, kaçırdığımız şeyleri tek tek anlatıyor e, şarkının başında.
Hmm. Çok duygusalmış ya hakikaten gerçekten.
Biz çok mutluyuz ve ben Bremen'e git- gittiğim zaman da her zaman bir araya geliyoruz. Onun da çocukları var, bir kızı var.
Aa.
E, benim kızımla aynı yaşta. E, ve onlar da işte mümkün olduğu kadar beraber hani vakit geçiriyorlar, öyle istiyoruz.
Ama tam zamanında kavuşmuşsunuz ya. Bir de çocukların aynı yaşlarda olduğu zamanlar falan.
Evet, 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 evet.
İlginç bir durum ya. Evet.
Ya ne güzel.
Çok
Allah
Evet, çok
ilginç ama çok
mutluluklar versin.
enteresanmış.
çok güzel. Yani mutluluk verici.
Ne güzel ama ya.
Hadi bakalım bir sonrakinde bir de bir de abim abin çıkmasın bir sonraki haber. <laughs> İyice Müge Anlı'ya döndük bak ha.
Yok zannetmiyorum, yok yok yok. <laughs>
Ver sonraki aha. Ben esnaf oyuncuyum. Aha geldik sana. Haydi bakalım Cey...
Esnaf oyuncu ama resme bak ya.
<laughs> Ceyhun Efendi.
Esnaf işte.
Hakikaten esnaf biliyor musun?
Fotoğraf da öyle.
Ne esnaf abi? Neden böyle?
Oyunculuk böyle demin de bahsettik ya, insanların içinde olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Hani esnaf oyunculuk as aslında az çok anlıyorsundur sen
Ha ha ha.
Ya mahalleyi seviyorum diyor.
de yani.
Mahallede olmayı, mahallecilik aynen.
Mahallecilik yani, mahallecilik. Öyle biz büyüdük zaten. O
Ceyhun bir gün
Bakkal gibi.
yüzden tabii tabii.
arar mesela, e, işte gelmesi gerekiyordur aslında ama işte neredesin, nerede kaldın? Ya işte bizim abi bakkalın önünden geçerken masa atmış da illa gel kahvaltıya dedi, kahvaltı.
Market tabii oturuyor.
Bir gün mesela taşınıyoruz böyle e, ve şey o zaman Covid'in böyle en e, yoğun olduğu dönem. E, inanılmaz tedbirliyiz, kendimiz eşyalarımızı toplamışız falan, o kadar hani kimseye toplatmamışız falan. Ondan sonra böyle şey, ben yine yeni taşındığımız evdeyim. Eşyaları taşıyacaklar diğer ustalar falan.
Ceyhun Efendi bakkalda kahvaltı yapıyor.
Hayır. Ee, ben aradım, yemek yiyeceğiz bir de yemek ısmar. Neredesin dedi. Ondan sonra aşağı indi. Bir baktım Ceyhun böyle kamyonetin e, önüne böyle dört beş kişi falan sıkışmışlar. Covid, biz hani eşyamızı bile kendimiz toplamışız. Ceyhun böyle görüşürüz, biz yemeğe gidiyoruz diye böyle ben...
Taşıyacak abilerle mi?
Tabii.
Tabii tabii.
Ha.
Seviyorum ya.
Böyle hani ön iki kişilik koltuğa böyle beş kişi oturulur ya falan, öyle çok seviyor,
Sohbeti seviyorum.
Ama
Sohbeti çok seviyorum.
evet.
onlarla genelde evde pide yenmez mi ya?
Aşağıda evet. Hep bir de yedik. Birlikte.
Aha, pide yenmez.
Böyle falan konuşuyoruz o
Evet
Pide yenmesi gerekir
dönemde.
evet, ağız ağza falan.
yani. Ver bir sonraki haberi. Çok saçma bir filmde oynadım. Herkes <laughs> kötü itiraflarda bulmuş.
<laughs>
Klibini gömen, filmini
Kimin?
Asla
gömen.
Asla söylemeyeceğim.
söylemeyeceksin ama değil mi?
Bir tek, bir tek, bir tek isim veren de benim yani salak bir şey.
Söylemeyeceğim değil mi?
<laughs>
Sen...
Hakikaten.
Ajda Pek...
Yo.
Bayağı hani böyle
Yo söyleyebilirim.
Ajda Pekkan'ı sildim yazmış. <laughs>
Saçma.
daha daha küsmüş.
Benim ee, işte büyüdüğüm mahallede C D'ci arkadaşım bana şey dedi.
Ya estağfurullah.
Geçen gün biri geldi yıllar önce. iki bin yedi mi artık sekiz mi? Ee, şey dedi, bir tane film varmış dedi. Neşeli Gençlik diye. Aynı adam mahalleden geçerken abi ya senin filmi izledim. Dedim yok öyle bir film değil dedim.
Ee, sana benzeyen biri mi var abi?
Yok o filmde ben oynadım.
Ee, porno olduğunu mu anlamadın?
Ama yani öyle bir P R yaptılar ki yani gibi yani afişi öyle.
Ne erotik film mi?
Çok saçmaydı ya film.
Aynen.
Var yani.
Peki sen hani izlediğinde öyle bir şey miydi film yoksa sadece afiş mi öyleydi?
Ee, o onuncu yani özür dileyerek ben sanata çok saygı duyan bir insanım ve her gittiğim filmde de tiyatro oyunlarında da yarıda kesip gitmeyi hiç sevmem. Çünkü bizim oyunlarımızda oluyor ve
Ha. Yani o filmde de kanter içinde kalıp emeğini sonuna kadar verdin mi?
yok gittim abi. Buna gitmem gerekiyordu. on beşinci dakikada.
Bütün gücünü kullandın mı film için?
Bütün gücüm evet.
Tamam işte. Gerçek sanatçı bu.
Ama çok saçma ya. Bir gün izleyelim.
Beraber mi diyorsun?
<laughs> Ben izlemedim vallahi.
Yapmasak olmaz mı bunu?
Hep beraber. Evet değil mi hiç?
Ben hiç izlemedim.
Aa, aman izleme.
Yok, izlemeyeceğim.
İzleme.
Ver sonraki haberi.
Bununla ilgili e, mecaz anlamda değil, gayet organsal <laughs> olarak söylüyorum.
Ya bunu niye başlık yapıyorlar? Heh.
Gerçekten mi? Ha.
Dili çok uzun abi.
<laughs> Tabii Ceyhun'a sorarsanız o başka mecaz
Ha şey fiziksel olarak.
Yok yok.
anlamda, ben fiziksel anlamda.
Di- yok ben fiziksel anlamda diyorum.
Ha tamam.
Mesela diline burnuna değdirebiliyor musun?
Yok, dansöz var böyle. Ama bunu burada
Ya çok enteresan bir yeteneği
Ne
şimdi yap...
var.
demek ya?
Oynatıyor. Yani.
Yap dur bir dakika müziğimizi verin.
Abi çok saçma ama.
Çok özel bir şey, çok önemli bir şey <laughs> yapmayacağım.
Ama ya, bak nasıl
Yapalım abi, ne yapıyor ya?
Evet.
diller çıktı ama bak.
Şuraya...
Dilleri görelim. Hadi kızlar diye.
Aa, oraya oraya otuz beşi tak abi.
Bir dakika bir su içeyim ya.
Şey gibi ya oldu değil mi?
Evet.
Seda Sayan programı.
<laughs> Saçma.
Dilleri göreyim bacım.
Herkes denesin sonra.
Evet.
Ver abi bir tane
Yapabilirim.
Yapayım mı? Ay
oryantal müzik ver bize.
Vardır değil mi?
yakın yakın.
Versene müziğimizi.
Hı.
Bak şimdi.
Bakayım dur şurada göreyim.
Aman be abi.
Baba.
Buraya bağlanıyorsun.
Allah Allah.
Ay bir de
İnanılmaz.
Ha ben şey zannettim. Dilini döndüren de var ya.
Şuradan görmeye çalışarak yaptım.
Ben öyle zannettim.
Nasıl
o, o daha
Dilini
yani?
kolay da bence bu daha
döndüren var ya.
Evet.
zor ya.
Nasıl?
Nasıl ya?
Dilini bayağı böyle döndüren var.
E, o, aa.
Ha bu evet.
Aha.
Nasıl? Ha aynen ama böyle bayağı döndürüyor yani benim.
Aha.
Ya böyle
Şu an üç yüz altmış derece.
Döndüm mü? Ben dönemiyorum.
Ne kadar döndürüyor senin bildikleri?
gibi.
Ha evet aynen.
Çok iğrenç bir yere doğru gidiyoruz ama <laughs> ben devam edeyim.
Yani altı dille başlayıp dile geldik yani.
Dile geldi.
Yani evet, dil uzun olunca belki böyle e, marifetleri oluyor olabilir.
Ver öteki haberi. Aa, mıncıklamaktan çok hoşlanırım.
Evet, doğru. Ben dokunsal ilişki seven bir insanım. O yüzden e, Ceyhun'u böyle bıktırana kadar, bezdirene kadar,
Aa.
Her sabah mesela şöyle uyanıyorum.
arkadaşlarımı da, annemi de. Evet.
Kulağımla oynuyor sürekli.
<laughs> Evet.
Günaydın, günaydın hayatım.
<laughs>
Böyle kulağım burasıyla oynuyor.
Ne yapıyorsun abi?
Günaydın diyorum.
Diyor.
Ama her sabah aynısını yapıyorum.
Her sabah.
Belli ki terbiyede olmuyorsun.
Yapıyor. Ben hayatta vazgeçmem. İstediğini söylesin.
Sen çocuğun olsa öldürürsün o zaman.
Ben, o da aynı şeyi söylüyor. Muhtemelen.
Ben de severim mesela böyle, böyle seviyorum ben de aynı ama yani hani eşimi
Evet. Aynen, aynen.
Korkutucu oldu.
mıcıklamıyorum.
<laughs> Çocuklarını mıncıklamıyor musun?
Vallahi çok sert seviyorum abi, çok seviyorum. Çok mıncıklıyorum canım öyle. Yani ben sert severim.
Dilden sonrası kestik.
Evet, bravo.